Eyyübiye Belediyesi üniversite sınavına girecek öğrenciler için sınava sayılı günler kala moral gecesi düzenledi.
Halepli Bahçe Eğitim Otağı bahçesinde düzenlenen moral gecesine Eyyübiye Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Kaya, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Demir, eğitim otaklarında öğrencilere yıl boyu destek veren öğretmenler ve sınava katılacak öğrenciler katıldı. Yemek ve tatlı ikramının ardından canlı müzik eşliğinde gönüllerince eğlenerek moral depolayan üniversite adaylarına hitaben birer konuşma yapan Eyyübiye Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Kaya ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Demir, gençlerin başarılı olması için tüm imkanları seferber ettiklerini belirterek hafta sonu gerçekleşecek sınavlarda başarılar dilediler.
Gidem gurbet ellere, ne sen beni unut ne de ben seni, ne sen beni. Bile geziyor beste beste türkü. Çiçek yandım gelin yanı. Hiçbir yerde bulunmaz, hiçbir yerde bulunmaz. Ömer vay. Hele hele gel kız, türkü söylerim size. Buyurun ben de.